Herkese merhabalar. Ben Dr Ezgi Özkur, dermatoloji uzmanıyım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni kliniğimizden ilk videomuzu çekeceğiz. Kliniği birlikte kurduğumuz, aynı zamanda yakın arkadaşım estetik ve plastik cerrah Doktor Burak Pasinlioğlu bugün bizle birlikte.
Herkese merhabalar.
Birlikte bugün sosyal medyada dolaşan en ilginç, en absürt, doğruluğu mümkün olup olmayacağını inceleyeceğimiz videoları birlikte değerlendireceğiz.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Ama konuşuyor ya. Of.
<laughs> Oh. <laughs>
Neydi bu ya böyle? Vakum
Vakum cihazıyla dudaklarına ödem yaptı.
büyütme. Evet. Erken dönemde.
Büyük. <laughs> Ertesi gün inecek büyük ihtimalle.
Morluk ve şişlikle. <laughs> Biz genelde bunu meme büyütmek için kullanıyoruz.
<laughs>
Böyle bir cihaz var aslında. Ama tabii çok uzun dönem kullanmak ve çok seans yapmak lazım. Vakumlayıp sonrasında yağ enjeksiyonu ama dudak için çok etkili mi?
Yani hiç etkili değil bence.
Yani acı vermek dışında
Büyük <laughs> ihtimalle kısa süreli bir partiye falan giderken belki yapıp gitmeden önce.
<laughs> gitmeden önce.
Ama tabii ki önermiyoruz. Uzun dönemde büyük ihtimalle morluk olabilir.
Aynen ya. Dudak yani şeyin dokusunu bozabilir o kadar şey travmaya maruz kalması.
Dokusunu bozabilir o vakumla. Aynen. Biz dermatologlar dudak dolgusu yapıyoruz daha çok ama sen yağ enjeksiyonu da yapıyorsun.
Hı hı.
Yağ enjeksiyonu mu ön planda öneriyorsun, dudak dolgusunu mu?
Yağ enjeksiyonu da yapıyorum. Ya ikisinin de avantajı var, dezavantajı var ama günlük rutinde tabii dudak dolgusu çok daha hızlı ve etkili bir sonuç veriyor.
Ne avantajları?
Yağ enjeksiyonu hasta eğer daha kalıcı bir şey istiyor ve daha yumuşak bir şey istiyorsa veya birkaç seans yaptırmayı göze alıyorsa yağ enjeksiyonu da bence çok faydalı.
Nereden alıyorsunuz?
Genelde karın bölgesinden, yani çok az alıyoruz zaten dudak için ve çok yüksek hacimlere ihtiyacımız yok.
Karın bölgesinden.
Bazen tüm yüze yaparken mesela dudağına da yapıyoruz. Ama izole dudak dolgusu için gelen birine tabii yağ enjeksiyonu biraz şey olur, ağır olabilir. Botoks şişesi mi o ya?
Normal bir şişe herhalde. Yine dudaklarını büyütmeye çalışacak bence.
Aynen. Ama böyle yaparsa ortası daha çok <laughs> yanlarda.
<laughs> Daha büyük bir şişeyle. Of.
Bir şey değil mi? Az önce baktığımıza göre bence daha mantıklı. En azından daha uzun süre kalıyor. En azından kanlanmayı artırıyor.
Ama şurada bir yuvarlak olacak ben.
Evet.
Oo! <laughs>
<laughs>
Evet.
Yani dudak dolgusu ikinci gün diyebilir miyiz buna?
<laughs> Dudak dolgusu hiç güzel de olmadı yani.
<laughs> Değil mi? Evet.
Güzel olsaydı belki değerdi süreye.
Kenarlar çok ince kaldı değil mi?
Kaç dakika bekledin?
Köşeleri.
Of. Çok kötü.
Evet. Yani bunu hasta size de yapamayız galiba ya.
Evet. <laughs>
Böyle bir şey. <laughs>
Ya bir defa zaten bence dudak dolgusunda da doğal olması gerekiyor yani.
Aynen.
Normal yüz anatomisine uygun olması gerekiyor. Tabii ki bu 2 saat sonra geçecek veya ertesi gün inecek. Boş yere böyle bir süre bununla beklemeye gerek yok. Yani uzun dönemli olmayacağı kesin zaten. Morarabilir. O yuvarlak kısmı, o kavanozun iz de bırakabilir. Kesinlikle önermiyoruz zaten.
Ben de.
Dudak dolgusunda yani bu şekilde yapmıyoruz zaten. Yani dudağın, yüzün anatomisine uygun yapıyoruz. Yavaş yavaş büyütüyoruz. Ve çok büyük dudak bilmiyorum, bence güzel durmuyor sence?
Yani kesin düzeltmiyor.
Kesinlikle. Ben de mesela hasta gerçekten çok ince dudaklıysa, yani 2-3 tüp gerekiyorsa bile bir tüp yapıp o dudağın o şeye alışmasını istiyorum. Çünkü dudak derisinin de bir esneme kapasitesi var. Bir anda çok aşırı doldurmanın yararlı olmadığını düşünüyorum. Yapıp bekleyip o oranın dolguya alıştıktan sonra tekrarlanması çok daha iyi olur. Bu kadar hızlı bir değişim çok bence sağlıklı değil.
Önermiyoruz.
Evet.
<laughs> Devam edelim.
Dudak, ya üst dudak minnacık kalıyor. Ya lip lift cerrahisi aslında bizim sık yaptığımız bir ameliyat. Özellikle ileriki yaşlarda öneriyoruz. Çünkü şu burnun alt kenarında bir iz bırakıyor. Onun için ben gençlerde çok önermiyorum ama bu ara çok yaygın böyle. Herkes dudakla ilgili bir şey olunca hemen lip lift cerrahisini soruyor bize.
Nasıl bir ameliyat?
Burnun kenarından kesip dudağı kaldırıyoruz. Yani dudakta hacim istemeyen ve bu kırmızı kısmı ince olduğunu düşünen kişilerde genelde faydalı bir ameliyat ama genelde bu ameliyat ihtiyacı olan kişiler zamanla dudağa sarkmış kişiler. Yani ileriki yaşlarda daha çok öneriyoruz. Bu durumlarda da
Belki yüz germeye falan kombine edilebilir, değil mi?
kesinlikle yüz germe ameliyatıyla daha sık yapıyoruz. Çünkü genelde 50-55 yaş sonrasında önerdiğimiz bir ameliyat. Gençlerde niye önermiyoruz? Çünkü iz bırakıyor. Kalıcı bir iz ömür boyu burun altında.
Burun altında.
Yani bir metre mesafede hemen çok belli olmayacak ama yine de çok önermediğimiz bir ameliyat. Bazen tabii çok abartılı çıkartılıp çok ince de bırakılıyor üst dudak ve çok yapay duruyor bence. Bir de kalıcı bir işlem, geri dönüşü yok. Onun için yani çok iyi karar vermek lazım bu ameliyat için.
Yani biz izlere lazer yapabiliyoruz ama tabii ki lazer izleri %100 yok etmiyor. Belli bir miktara kadar düzeltiyor. Fraksiyonel lazer, alt gibi işlemler yapıyoruz. Hani o izin yüzeyinin daha az belli olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ama tabii ki %100 olmayacağı için hani hastanın yaptırırken bunun bilincinde olması gerekiyor. Burnun kenarına saklamaya çalışıyorsunuz, altına.
Aynen, kesinlikle ve burnun genişliğinden daha geniş bir alanı yapamadığımız için genelde orta kısım daha çok kalkıyor.
Yine
Yanlar çok kalkmıyor. Yanlar için farklı bir ameliyat yapmak gerekiyor.
Onun için ortası şöyle
Onun için çok abartılı yapılıp sadece orta kısım kaldırıldığı zaman da dudağın normal görüntüsü bozuluyor.
şekli değişiyor.
Yani doğal olmayacak şekilde görünüyor.
Okey, geçelim.
<laughs> Of.
Ha, bu of. Bu ama <laughs> bu bir şey ama herhalde.
Hayal ettiğim <laughs> görüntü.
Ne?
Yani dolguyla mümkün bilmiyorum da dolgu artı bence implant var.
İmplant.
Ama çok yapay duruyor. Yani karikatür gibi.
Evet, çok kötü. Evet.
Yani bu görüntüden nasıl mutlu oluyor anlamıyorum.
Jawline. Jawline çok moda oldu. Bu hattın belirgin olması aslında. Buraya dolgu yapıyoruz. Ben daha çok gerçekten ihtiyacı olanlara sadece çene hattı gerideyse yapıyorum dolguyu. Sen implant da yapıyorsun.
İhtiyacı varsa yapılır ama genelde bize gelen hasta grubunun %90'ı normal çene yapısında.
Şimdi.
Sadece belirginleştirmek istiyor.
Bir de dolgu yaptığımız zaman çok güzel yapmak lazım o keskinliği vermek için.
Evet.
O da erken dönemde güzel bir sonuç çıkarıyor ama uzun dönemde bence çok yapay duruyor. Hele kadınlarda yani çeneyi genişlettiği için çok maskülen bir görüntü.
Evet. Evet.
Neredeyse hiç yapmıyorum. Sadece çene ucu veya şu jowl'larda ufak şeyler varsa.
Evet. Çene ucu ama çene ucu implantlarını ben çok beğeniyorum. Çünkü ucu gerçekten gerideyse o yan hattan profili çok düzeltiyor çene implantı.
Evet. Evet.
İmplant mı tercih ediyorsun, dolgu mu çene ucuna?
Gerilik eğer fazlaysa bence implant çok daha etkili bir şey.
İmplant. İmplant kalıcı.
Ama şöyle kalıcı ama şöyle bir sorunu var. Hasta memnun kalmayabilir çünkü dolgu gibi bir süre sonra geçmiyor.
Verilmeyecek.
Onun için genelde başlangıçta bir dolguyla deneyelim diye öneriyorum. Onun dışında eğer bu sonuçtan memnunsa uzun dönemde implant yapılabilir. Yani güzel yanı şu, burayı öne aldığımız zaman gıdıdaki problemleri de hafifletiyor.
Gıdıda şey yapıyor.
Genelde çünkü gıdı problemiyle gelen hastaların bir grubu çenesi küçük olduğu için gıdısı ortada oluyor. Ama onu öne aldığımız zaman kalıcı oluyor.
Evet.
Bence
Yani çene gerçekten insan fark etmediğinde çok gerideyse yüz hatlarını yaptıktan sonra çok güzelleştiren ve belirginleştiren bir işlem. Yani çene dolgusu, çene implantı. Çünkü bu taraftaki düzgünlük genel yüz hattını da düzelttiği için o estetik görünüm açısından önemli bir alan çene.
evet.
Ama normalse de jaw yaptırmak belki erkekler hani hoşlarına gidiyor maskülen yüz ama ben de kadınlarda çok önermiyorum eğer gerçekten ihtiyacı yoksa.
Hı hı.
Ya bu zaten çok kötü de yani bu.
Çok evet. Yani doğru yere doğru miktarda bence faydalı ama böyle abartılı şeyler bence çok yok.
Evet, faydalı. Abartılı şeyler. Geçiyoruz. Evet.
Ha.
Evet, geçecek. Endişe etmesin.
Güzel. <laughs>
<laughs> Evet. Botoksa bağlı bir botoksun komplikasyonu aslında burada. Göz kapağının düşüklüğü. Ya aslında doğru yere doğru miktarda yapılınca oldukça nadir. Yani benim başıma hiç gelmedi mesela.
Hı hı.
Neyse ki.
Yani
Şöyle yapabilir miyim videoda? <laughs> Ama gelebilir.
gelebilir.
Çünkü bazı sinirler gerçekten hani biz ne kadar iyi de bilsek anatomiyi olması gerektiğinden farklı yolaklar izleyebiliyorlar.
Yani
Veya hasta dikkat etmeyebiliyor.
evet, hastanın sonrasında o bölge bir masaj yapar veya pozisyonuna dikkat etmez, çok öne eğilip durur. Yani olma ihtimali var. Çok düşük bir ihtimal. Ama olmaz diyemeyiz ama iyi yanı şu, geçici bir şey.
Diyemeyiz.
Yani kalıcı bir etkisi yok.
Geçici bir şey aynen. Hatta göz damlaları var bunun için.
Botoks
Daha hızlı geri dönebilsin diye. Yani genelde hızlıca çözülüyor.
ortalama 2-3 haftada normale dönüyor hiçbir şey yapılmasa bile.
2-3 haftada rahatlıyor. Zaten botoks komple geçen bir şey olduğu için yani tamamen geçecek.
Geçici. Hı hı.
Tabii ilk baş için korkutucu görüntü <laughs> ama merak etmeyin.
Korkutucu bir görüntü. <laughs>
Merak etmesin. Geçecek.
Geçici.
<laughs>
Of. Popo protezi bu muhtemelen dönmüş içeride.
Evet.
Çok sevmediğimiz bir ameliyat popo protezi. Ben hiçbir hastayı kabul etmiyorum. Çünkü uzun dönemde komplikasyon oranı çok yüksek. 10 yıl içinde aynen.
Popo protezi popoyu büyütmek için meme protezi koyar gibi popoya protez koymak.
Aynen. Ya memede meme protezi çok daha avantajlı yağ enjeksiyonuna göre ama popoda genelde yağ enjeksiyonu tercih ediyoruz. Neden yağ enjeksiyonu tercih ediyoruz? Çünkü popo çok travmaya uğrayan bir yer. Hep oturup kalkıyoruz. Her seferinde oradaki o koyduğumuz protez zarar görebiliyor. Tabii vücut onun etrafında bir kapsül oluşturuyor ve zamanla o travmaya bağlı olarak içinde dönme ihtimali var protezin. 10 yıl içinde de neredeyse %80'in üzerinde çıkarılma oranları olduğu için önermiyoruz. Burada da aslında bir popo protezi kendi içinde ters dönmüş. Genelde tabanı düz, dış kısmı yuvarlak olduğu için düz kısmı dışarı geldiği için de evet, değişik bir görüntü.
Bunu çıkaracaklar.
Kesinlikle çıkarılması lazım.
Çıkarıyorsunuz.
Bir süre dinlendirilecek o popo. <laughs>
<laughs> İşte burası garip oldu. Nasıl dinlendirilecek? <laughs>
Marine edilip. Yani bir süre sonra ya yağ enjeksiyonu veya hasta isterse tekrar farklı bir alana protez konulabilir. Ama mümkün.
Yağ enjeksiyonu yine vücuttan alıyorsunuz.
Karın, bel, bacaklardan artık nerede yağ bulabilirsek.
Peki zayıf kişilerde nasıl yapıyorsunuz?
Çok zayıf kişilerde o yağ bulamıyoruz. O biraz zor.
Bulamıyorsunuz.
İşte çok zayıf kişilerde genelde protez tercih ediliyor.
Tercih ediliyor.
Tabii çok tecrübeli bu işle uğraşan plastik cerrahlar da var. Onların tabii ilgi alanı ama ben çok önermiyorum popo protezi.
Popo protezini. Peki yağ enjeksiyonu yaparken aynı zamanda liposuction da yapmış oluyorsunuz zaten karnına.
Evet.
O yağı popo bölgesine veriyorsunuz. O kalıcı mı oluyor?
Kalıcı şöyle, yağın neredeyse yarısından fazlası popo bölgesinde kalıcılık sağlıyor. Bir kısmı eriyor tabii. Başta biraz daha onun için fazla veriyoruz ki eridiği zaman istediğimiz kadar bir miktar orada yerleşik kalsın. Daha yumuşak, kendi yağınız, doğal bir şey olduğu için bir de tekrarlanabilir bir şey yağ enjeksiyonu. Memnun kaldınız, biraz eridi. Tekrar bir 6 ay, bir yıl sonra da tekrar yapabilirsiniz. Onun için popoda ilk tercihimiz yağ enjeksiyonu.
Peki o deforme oluyor mu zamanla otur kalk? Yağ?
Yok, yağ kendi yağınız olduğu için yani yağ daha esnek, daha yumuşak bir şey.
Yani deforme oluyor.
Daha iyi şekil alabiliyor ama protez tabii daha sert, yani çok şekil almıyor. Vücutla uyumu biraz zor o bölgede.
Memede yağ enjeksiyon protez mi?
Memede de protez tercih ediyoruz. Niye? Memede de yağın tutma oranı çok düşük. Yani verdiğimiz yağın tutma şeyi çok az olduğu için hasta bir sonuç görmeyebilir. Bir de protez burada o kadar travmaya uğramıyor. Onun için protezle çok daha güçlü bir sonuç elde edebiliyoruz. Bir de memede amacımız daha dik bir meme olduğu için yağ o kadar dikleştirmiyor memeyi. Yani verdiğimiz yağ yumuşak olduğu için aslında memeyi hem büyütürken hem de daha sarkık hale getirebilir. Bir de dediğim gibi tutma oranı çok daha düşük popoya göre.
Protezin değiştirme ihtiyacı var mı memedeki?
Yani şöyle, protezler ömürlük aslında memede. Herhangi bir problem olmazsa hiç değiştirme şeyimiz yok.
Değişmiyor. Tamam.
Ortalama ama 15-20 yıl gibi bir ömür verebiliyoruz meme protezi.
Next.
Ne yapıyor? İğne mi yapıyor ya? Ne yapıyor?
Bir saniye. Krem sürdü.
Ha, of aman şu videolar.
Of. Gerçek mi?
Değil tabii ki.
Gerçekse ben yaptım.
Of.
<laughs>
<laughs> Gerçekse kimsenin akne skarı kalmazdı dünya üzerinde zaten. Ya bu videonun ve türevlerini çok gördüm sosyal medyada. Akne skarı olanı var. Yine böyle skarlar, o siyah siyah olanlar neyse üste <laughs> bir şey atılıyor. Chia tohumu olduğunu düşünüyorum veya <laughs> keten tohumu falan bir şey, karabiber olabilir. Yani böyle bir şey mümkün değil zaten. Bunun kızarıklık için olanı, akne için olanını gördüm. Gözenek için olanını gördüm. Zaten öyle bir şey olsaydı biz herkese bunu kullanırdık ve kimsenin hiçbir cilt sorunu olmazdı. Şimdi akne çukurları zor bir tedavi konusu. Çünkü orada doku kayıpları, doku defektleri var. Uzun süren tedaviler yapıyoruz. Fraksiyonel lazer, iğneli radyofrekans, altın iğne diye biliniyor. O çukurlara dolgu yapabiliyoruz. Subsizyon dediğimiz derinin altındaki çukurları serbestleştirme işlemleri var. Bunları çukurun tipine göre, mesela buz kıracağı çukur var. Rolling tarzı böyle kenarları daha yuvarlak çukurlar var. Dermatoloji uzmanı bakıyor, karar veriyor. Ona uygun bir tedavi planıyla kaç seans olacağını hepsini belirliyoruz. Sonrasında dikkat edilmesi gereken şeyler var. Hastanın cilt rengine göre seçilmesi gereken işlemler var. Onu birlikte bir tedavi planına oturtuyoruz. %100 diye bir şey yok akne skarında. Ama biz tedavi ettikçe ettikçe daha iyi oluyor giderek. Tedavi planını, seans sayısını, seçilecek yöntemin hepsini cilt tipi, akne skarı ve birlikte karar veriyoruz aslında. Böyle bir şey yok tabii ki, yok yani. Olamaz.
%100 çözülmüyor yani.
%100 çözülmüyor ama yaptıkça daha iyi oluyor.
Kalacak.
Daha az belirgin olmaya başlıyor. Cilt kalitesi artıyor. O çukurlar mesela bir metreden gözüküyorsa hani daha yakından gözükmeye başlıyor.
Hı hı. Peki o çukurları bir şeye doldurabiliyor muyuz?
Dolgu da yapıyoruz. Yani tabii ki şöyle hani çukur böyle dolgusu içine yaptık doldu gibi değil ama o alttaki dolgunluk hani nasıl yüzünüzü gerdiğinizde daha az belli olur.
Hı hı.
Her şey.
Hı.
Onun gibi yavaş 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 o kolajen artışını sağlıyor. Yüzeyden yaptığımız fraksiyonel lazerde üstteki o çukurların köşelerini daha yumuşatmaya sağlıyor. İçeriden dışarıdan birlikte tedavi edip aslında <laughs> hastayı memnun etmeye, mutlu etmeye çalışıyoruz. Ne zaman mutlu olursa o zaman bırakıyoruz aslında tedaviyi. Durum bu.
O zaman şöyle bir şey yok mu? Yani altın iğne daha etkili veya lazer daha etkili bir şey yok. Tipine göre mi karar veriyoruz?
Çukurun tipine göre öncelikle, çünkü punch da var mesela, çok derin ice pick'leri punch eksizyonla çıkarıp dikebiliyoruz gibi çukurun tipine göre, ama yine de en çok bilimsel araştırma, yani en çok yayın en fraksiyonel lazerler, en hani güçlü kanıt düzeyinde olanlar.
Hı hı. Çıkartıp dikiliyor. Hı. Lazerler.
Ama daha çok rolling ve box-like dediğimiz kutu şeklinde olan çukurlarda ve kenarları yuvarlak çukurlarda öneriliyor fraksiyonel lazer.
Hı hı.
Ice pick dediğimiz buz kıracağı, böyle sanki buz kıracağıyla delinmiş gibi olan skarlarda tedavi daha zor. Diğer yöntemlerden de fayda alıyoruz.
Mesela PRP de yapıyoruz ya. Onun kanıtlanma düzeyi nasıl?
PRP, ya şöyle, PRP tek başına çok etkili olmaz ama fraksiyonel lazere, altın iğneye, diğer tedavilere kombine ediyoruz daha çok.
Hı hı.
PRP'de kan alınıyor. Alınan kanın içindeki aktif trombositler denilen bölüm ayrılıyor. Onun doku yenilenmesini hızlandırdığına dair araştırmalar var. O yüzden bu yöntemleri kombine edebiliyoruz. Ama tek başına bir PRP, mezoterapi, dolgu yapmıyoruz. Aslında biz diğer yöntemleri onları kombine ediyoruz. Devam ediyoruz.
Evet. Of.
Taş mı?
Burnunu inceltmek için mi yapıyor?
Böyle rinoplasti herhalde.
Rinoplasti.
<laughs> Taşla rinoplasti.
<laughs> Taşlarını.
<laughs>
Yani. Ne diyorsun?
Var mı böyle?
İnceltir mi burnunu?
Yani biz ameliyatta zorlanıyoruz ama bu daha kolay bir yöntemmiş.
<laughs>
<laughs> Galiba buna geçmem lazım. <laughs>
Ya şöyle, gua sha aslında bir masaj yüze. Tabii ki lenf drenajını arttırmak için sabah uyandığınızda ödemle uyanıyorsanız onu azaltmak için kullanılabilir de burnu küçültmesi mümkün değil.
Yani mümkün değil.
Nasıl küçültüyorsunuz hocam burnu?
Yani zaten ya biz kemik ve kıkırdakları kırıp keserek küçültüyoruz. Üzerindeki deriyi zaten sadece örtüyoruz. Deriye herhangi bir müdahalemiz yok. Yani zaten kırarak küçülecek bir şey taşla küçülmez.
Taşla.
Ama şöyle derinin <laughs> aynen daha kontrollü bir kırma.
Ama taşla kırmayı da önermeyelim. <laughs> Böyle biraz daha sert yapınca kırılabilir. Daha kontrollü.
Ama şöyle ödem için belki dediğin gibi lenf drenajı sağlıyor. Aslında lenfatik masaj gibi ama kendini iyi hissediyor galiba yapınca.
İyi hissediyor <laughs> yapınca ama burnu küçülmez.
Evet.
Yani buruna çalışmasın, en azından yüzün diğer bölgelerine vaktini harcayabilir. Hani sabah ödem için veya kremi yaymak için kullanılabilir. Masaj yapmak için, iyi hissetmek için kullanılabilir. Evet, rinoplastiden konuşalım mı?
Olur.
Seviyor musun?
<laughs> Seviyorum rinoplasti, bence en zevkli ameliyatlardan çünkü herkesin burnu farklı, yani puzzle gibi her kişide farklı bir challenge'a giriyoruz.
Burun ameliyatı demek bu arada rinoplasti. Burun şekillendirme, onu da söyleyelim, arada kaçmasın.
Yani burunda birçok doku var. Kıkırdak, kemik, deri, kaslar, yani hepsini aynı anda düzgün bir şekilde, harmonik bir şekilde düzeltmeniz gerekiyor ve bir şeyi düzeltirken de başka bir şeyi bozmamak gerekiyor. Yani şeklini düzelttim ama nefes alma problemini de düzeltmemiz gerekiyor. Daha kötü hale getirmememiz gerekiyor. Onun için zor bir ameliyat ama çok zevkli. Ben çok seviyorum ama işte herkeste tabii mükemmel bir sonuç alma şansımız yok. Cilt kaliteniz, cilt kalınlığınız, kemik yapınız, bunların hepsi etkili. Kıkırdak yapınız ne kadar zayıf kıkırdak.
Bir de ben çok beğeniyorum senin yaptığın burunları.
Teşekkür ederim.
Yüze uygun yapmak lazım değil mi? Böyle hokka gibi küçücük yapıyorlar ya bazen.
Mümkün olduğunca. Yani şöyle, genel aslında hasta grubumuzun beklentisi daha doğal bir burun. Ben onu uygulamaya çalışıyorum.
Doğal olması lazım.
Tabii çok bazen ekstrem şeyler isteyen hastalarımız oluyor. Yani doğal olmak her zaman bence artı değer katıyor insana.
Doğal olması lazım. Evet.
Bence doğal yapmak lazım burnu.
Evet, bugün Doktor Burak Bey ile birlikte videoları değerlendirdik. Sizin de merak ettikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Burak, kanalıma katıldığın için teşekkür ederim.
Evet. <laughs> Ben teşekkür ederim davetin için.
<laughs>
Çok güzeldi. Eğer sizin de böyle gördüğünüz, ilginç bulduğunuz videolar olursa bize gönderirseniz onları da değerlendirebiliriz. Görüşmek üzere.
Herkese iyi günler diliyorum.